Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hiranın Örgüleri. Sizlere bugün çok zarif, gösterişli, dantel görünümünde iki şiş kolay örgü modeli anlatacağım. Bunun için elimde olan Kartopu Baby One 3 numara şiş kullanıyorum. Modelimiz çok kolay. İlmek sayısı 9 ve 9'un katları, yani 9 artı 9, 4'er kenar ilmekleri. Tamam mı? Şimdi buyurun birlikte başlayalım. Birinci ilmeğimizi attık bu şekilde. 2, 3, 4. Burası benim kenar ilmeklerim. Tamam mı? Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu ikinci model. İkinci modeli. Arka yüzden ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüze geçtim. Ön yüzde yine ilk ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2 tane ilmeği, 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar bir dolama daha yaptım. 2 ilmeğimi sola doğru birlikte ördüm. Kenarda yarım model olduğu için Kenar ilmeği ile birlikte 1, 2, 3 tane ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. İkisini sola doğru birlikte ördüm. Şimdi tek ilmeğe düştü aradaki ilmek. Bir düz ördüm. İkisini sağa doğru kestim. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz. Bir doladım. Bir düz. Bir doladım. Yani 4 kez dolama yaptık arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3 ve 4. 4 kez bir dolamamız var burada. Bir düz örüyorum. 2 ilmeği sağa doğru kestim. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz örüyorum. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, 2 ilmeği sola doğru birlikte kestim. Bir düz ördüm. 2 ilmeği sağa doğru kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arka yüzden bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Arka yüzden model yelek yapıyorsan yelek, hırka yapıyorsan hırka bitene kadar arka yüzden tamamen bu şekilde örülecek sevgili hanımlar. Sadece bu sırada 4 tane artırmamız oldu. Birinci model böylelikle bitmek üzere. Kenar ilmeğini ben örmeden alıyorum. Şimdi arka yüzden şöyle bir görüntümüz var. Ön yüzden ise şu şekilde bir görüntüm var. Devam ediyorum. Devam ediyoruz. Şimdi ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini arka yüzde örmeden almıştım. Ön yüzde örerek başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Şimdi burada 3 tane ilmeğimiz kaldı. Bu kez artırma yok. Artırma yapmadan 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Bir ilmeğimi de tek ördüm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. 7 tane düz ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Yanındaki ilmeği tek ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. 2 ilmeğimi sola doğru birlikte ördüm. Bir ilmek tek ördüm. Kenar ilmeklerimin tamamını da düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzden ilmeklerimin tamamını ters örüp geliyorum. Bir modeli bitirmiş olduk. Bakın arka yüzden de ördük. Modelin birisi bitmiş oldu. Tekrar ikinci modeli devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 tane, yani 2, 4, 5 kenar ilmeğiyle birlikte 5 tane düz ördüm. Şurada görmüş olduğunuz 2 tane ilmeğim var. Kestiğim, birini kesip birini ördüğüm ilmek var. İkisini sağa doğru ördüm. Tam bu tepeye, tam şu tepeye bir artırma yapıyorum. O artırma, bu artırma. 2 ilmeğimi de sola doğru birlikte örüyorum. İkinci modelin birinci sırası. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimi sağa doğru birlikte ördüm. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. İkinci modelin kurulumu. 5 tane düz örüyorum. 2 ilmek sağa doğru kestim. Bir dolama yaptım. 2 ilmek sola doğru kestim. 1, 2, 3, 4 ve 5. ilmeğimizi de ördük. İkinci modelin birinci sırasında tamamladık. Arka yüzden tekrar bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum.
İkinci modelin kurulumu da bu şekilde sevgili hanımlar. Bu modelde bittikten sonra birinci modeli nasıl kurdu isek bunu da aynı şekilde kuracağız. Model bu şekilde ilerleyip gidiyor. Hem zarif, dantel görünümlü, böyle ajurlu, fileli gibi görünen çok kolay örgü modeli. Yelek, hırka, bebek yeleği, bebek hırkası, her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bir kez daha birlikte yapalım. Ön yüze geçiyorum. Ön yüzden tekrar 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ördüm. 2 ilmek sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz, bir dolama yapıyorum. 2 ilmek sola doğru kesiyorum. 1, 2, 3. 2 ilmek sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yaptım. 1, 2, pardon. Bir dolama yaptım, bir düz ördüm, bir dolama yaptım. Sola doğru 2 ilmeğim bir ördüm. 1, 2 ve 3. 2 ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm, bir dolama yaptım. Kenardaki ilmeklerimin tamamını düz örgü olarak örüp sıramı bitirdim. İkinci modelde kurmuş bulunmaktayız. Fileli, dantel görünümlü, şahane iki şiş örgü modeli. Tekrar bu modeli bitirdikten sonra kurulumu aynen buradan başladığımız gibi. Üçüncü modeli iki ilmek örerek başlayacaksınız. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.